Besmelemizi çekelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Aferin. Güzel. Dersini.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Elif, B, T, S, C, K, L, R, Z, S,
Bu hangi harfimiz? Da.
Da, Z, Ayın, Mim, Nun, Vav, H.
Şimdi harflerimizi karışık soracağız Şeyma.
Ayın, F, Kaf, H.
Çok güzel. Şunu okuyalım.
B.
Şimdi Kur'an kursuna getiriyorum. Biz zaten temelde Kur'an kursundan geldik. Şöyle geldik. O zaman köyümüzde okul yoktu. Kış zamanlarını Kur'an kursunda geçirdik çocuk olarak.
Oraya bağlandık. Şimdi Allah torunları nasip etti. Bunlar da misafir olarak dedem dediler. Beni kucakladılar. Ben de onları bu kadar kucaklayabiliyorum. Acaba bilemiyorum. Dedelik vecibesi yerine geliyor mu gelmiyor mu? İkra, sen oku ey kulum. Bismi Rabbike. O Rabbinin ismiyle ki halaka yarattı. Halakal insanı, insanoğlunu yarattı. Mine alak, bir damlacık suda. İnsan olarak dünyaya getirme gücüne sahip olan Allah'ın adıyla oku. Torunlarımız da ecdadımızı unutmadık. Onlar ahirette, biz fani alemde. Fani alemde olarak onlara karşı sorumlu vecibelerimizi mümkün mertebe yerine getirmek için çaba sarf ediyoruz. Bu yol kapanmasın diye torunları peşimizden yetiştirmeye özen gösteriyor. İnşallah başarırız. Ebeveynleri ve dede, nene beraber.
Evet. Dedem her gün beni bisikletle buraya getiriyor. Çok teşekkür ederim.